Karadağ sahillerinde turistlerin daha ünlü yerlerin cazibesine karşı koyamayarak görmezden geldiği pek çok kasaba ve plaj var. Petrovac da kitle turizmi tarafından bozulmamış bu yerlerden biri ve huzur ile rahatlık arayanlar için de mükemmel bir yer. Petrovac'ı ziyaret etmek için en iyi neden göz kamaştırıcı plajlarıdır. Her türlü tesisi bulabileceğin Petrovac plajı, gür bir bitki örtüsüne sahip yemyeşil Lucice plajı ve gözlerden uzaktaki Buljarica plajı bu kasabayı rahat bir tatil arayan her tür turist için ideal bir yer haline getiriyor. Ülgün, Adriyatik Denizi'nin en eski yerleşim yerlerinden birisi ve Karadağ sahilindeki çoğu şehirde olduğu gibi, burada da taş döşeli dar sokaklara, taş duvarlara, bir hisara ve iyi restoranlara sahip tarihi bir bölge, Stari Grad, var. Tarihi semtin hemen başında bulabileceğin bir aile işletmesi olan Tapana Restorant'ı tercih ederek, balık çorbası ve bir salata eşliğinde benzersiz manzaranın keyfini çıkarabilirsin. Açık hava meraklılarının ve başkentin kalabalık sokaklarından uzaklaşmak isteyen yerlilerin popüler mekanlarından olan İşkodra Gölü ve bağlı bulunduğu Ulusal Park, yüksek dağlardan hoş balıkçı kasabalarına, küçücük adalara ve eski kalelere kadar her şeyi sunuyor. Balkanların en büyük gölü olan bu Yunus balığı şekilli göl, Karadağ ve Arnavutluk arasında uzanıyor ama büyük bölümü Karadağ tarafında kalıyor. Gölün kuzey ucundaki küçük balıkçı kasabası bir pazarı keşfetmeyi unutma. Podgorica'nın büyüsü Kotor, Perast veya Budva'ya benzemiyor. Sokaklarda Osmanlı kalıntılarıyla brutalist akımdaki blokların hakimiyeti gözleniyor ama bazı harika sanat galerileri, bolca park ve bahçe ile hareketli bir gece hayatı Podgorica'yı ziyarete değer bir yer haline getiriyor. Şehirde gezinerek önemli kent simgelerini keşfedebilirsin: İsa'nın Dirilişi Katedrali, Mora Nehri'nin üzerindeki kablo destekli Milenyum Köprüsü, St. George Kilisesi ile Tüyler Ürpertici Bahçesi ve tarihi semt Stara Varot. Kral Nikola Petrović'in eski sarayında yer alan ve düzenli olarak yerel artistlerin sergilerine ev sahipliği yapan Podgorica Modern Sanatlar Merkezi'ne biraz zaman ayırmayı da unutmamalısın.